Evet, ben mi konuşuyorum hep? Ona göre bir şeyler anlatmaya devam ediyorum çünkü. <laughs> Sen bir noktada bir şey diyecek misin?
Utandım.
Tamam, ben başlıyorum o zaman. Şimdi arkadaşlar biz bir rotayı çizdik. Rota şöyle. Kore'den Güney Kore'de yani Seul'e gittik. Seul'den Busan'a geldik. Busan'a da böyle liman kenti gibi bir şey.
Çok sıkıcı anlatıyor.
E sen anlat o zaman. Liman kenti gibi bir şey. Buradan da bir cruise gemisi kalkıyor. Japonya'ya, Osaka'ya gideceğiz. Farklı bir deneyim olması açısından öyle yorumluyorum. <laughs> Böyle bir rota izleyelim dedik. Seul'den uçakla Osaka'ya ya da Kyoto'ya doğrudan gitmek yerine. Farklılık olsun diye ve şu an cruise gemisindeyiz. Öncelikle farklılıklarından bahsedelim. Geleneksel Japon odası gibi bir yerde kalıyoruz. Kamerayı açtım ki ne kadar huysuzlandığımı görün arkadaşlar yani. Şurada bir video çekeceğiz. Ben mi YouTuber'ım ama <laughs> belli değil.
Ee, gemimizde bu kadar odamız var. Ee, <laughs>
Öyle bir şey anlatmadım. Nasıl bir yerde kaldığımızı anlatıyordum. Hadi anlat, seni dinliyorlar.
Hayır, konuşmayacağım.
Tamam, o zaman ben konuşmaya devam ediyorum. Burada kaldığımız odalar e, birkaç farklı oda tipinde kalabiliyorsunuz normal cruise gemileri gibi ama geleneksel Japon odaları var ve beşer kişilik yer yataklı gibi. Yere seriyorsunuz ama odalar asla beş kişilik değil yani beş tane yatak belki yan yana sığar. Bir gurur.
Şunu söylemek istiyorum. Busan'ın sıcağından sonra gemiye girdiğimizde, gemi ilk defa bir yere girdiğimizde ne çok soğuktu ne çok sıcaktı.
Şu an ısısı çok iyi. O da biraz üşüdü ama şu an ısı iyi gerçekten.
İnanılmaz. O, bu, bu çok önemli bir şey.
Gemi de güzel, küçük ama güzel yani. Ve kaldığımız kaldığımız yer de iyi. Gerçekten tamamen yanımıza kimin geleceğiyle alakalıydı.
Hı hı.
Çünkü çok dip dibe oluyorsun. Hatta dört kişi bile olsak asla yani bence böyle bu kadar rahat olmazdı.
Yok, olmaz.
Üç kişi maksimum ki sanırım onu bilerek yerleştirmişler. Eğer gelirseniz aklınızda bulunsun. Başka bir şey söyleyemiyorum. Karya kızıyor. Daha detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Ben her şeyi anlatacağım size. Neyse arkadaşlar, arkamızda resepsiyon var. Onun yanında duty free var ama duty free aşırı küçük yani.
Burası resepsiyon.
Onun yanındaki şurası da duty free. Ama yani hiçbir şey yok zaten. Sadece beş tane güneş gözlüğü ve birkaç tane pahalı içki var.
Pahalı.
Çok pahalı.
Ee, şurada market var.
<laughs> Yandaki kadınlar.
Bakın şurası. Oraya zaten gideceğiz. Çünkü içecek bir şeyler alacağız. Size gösteririz.
Evet, birazdan bizi kaldırabilirler. O yüzden hızlı bir şekilde evet sanırım kaldırıyorlar ha.
Aa, hadi gidiyoruz.
Bye bye. Arkadaşlar, cildimin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl böyle oldu? Nasıl böyle oldu? Sivilcelerimi çekiyorum. Yok ki.
Kore bakım ürünü. Beyaz aldırdılar bizi.
Yemek başlayacak büyük ihtimalle. Neyse.
Ay biz yemek almadık. Ay herkes bize bakıyor. Aşırı gerildim.
Çünkü on iki...
Bunu kapatsak.
Ya hayır.
Otururken her şey daha güzel.
Markete geldik.
Evet. Ay manzarayı göstersene çok güzel.
Oldukça küçük bir market. Ay manzara. Marketin manzarası mükemmel. Ay. Ben üzümlü istiyorum.
Ben şundan istiyorum.
O ne? Karamelli mi o?
Karamel çakmak. Aa, burada makine var. Peanuts falan var ama. Ve çok hafif. Onlara baksana galiba değil.
Ay.
Boş gibi bu böyle.
White grape. Ben bunu alacağım.
Bu niye bu kadar hafif?
İstiyor musun?
Dur bir saniye. Diğerlerine bakayım. Mavi olan neli ki? Portakal hiç sevmem.
Fiyatları böyle bu arada.
Bin won. yirmi üç lira bu arada bin won yirmi üç lira.
Ya şimdi onun, onu bilemeyiz.
Niye bilemeyiz öyle şu an.
Şu an öyle de yani
Öyle be, yüklediği tarih belli arkadaşlar. O kadar da değil yani. Yani yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yirmi üç liraymış bir. Milk bar var.
yüz saatte seçti ya. İçecek. Neyse bir dakika şunları göstereyim. Böyle burası market. Biralar var. Biraz pahalılar ama altı bin won civarı.
Biralar ve şarap çok pahalı.
Çok pahalı evet.
Soju yok mesela.
Gerekli olmayan her şeyi pahalı yapmışlar. Burada içecekler var. Şu çok hoşumuza gitti bizim. Ee, yani şeftalili ice ama sodalı gibi tadı. Aynı.
Şunu acaba.
Ee, burada noodle'lar var.
Bizi göstersene şu ekran. İnsanlar geliyor biraz anksiyetem tuttu.
bin beş yüz, iki bin o civarlarda. Burada yapabiliyorsunuz böyle. Evet. İnsanlar bize bakıyor. Çok gergo. Neyse. Burada cipsler var. Tanıt anneciğim.
Ee, burada cipsler var. Şu ahtapotlu cips sanırım.
Ew.
Ya böyle bir sürü çeşit var arkadaşlar.
Yani güzel. Benim en sevdiğimden yok ama burada.
İşte zaten biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Enler aldık şimdi.
Almadık daha. Gelin.
Yani birazdan aldık.
<laughs> Böyle bu kadar. Küçük bir market.
Ay şurayı çek ya. Burayı çek.
Pardon. Biz. Evet.
Ay şarap şeylerini göster. Ama çok pahalı.
Ay şaraplar çok pahalı. dört bin beş yüz, altı bin random şaraplar aşırı pahalı. O yüzden biz içmiyoruz çünkü belki bira. Belki bira içebiliriz.
Ay
Böyle burada ödüyorsunuz.
fazla okudu. Şu an arkası çok market gibi çıkmış.
E, tamam öyle zaten.
Buranın manzarası daha iyi.
Aldık.
Ben kavunu aldım, Karya üzümünü aldı.
İlk defa üzümlü dondurma yiyeceğim. Biraz heyecanlıyım. Burada dışarıda da dalgalar çok iyi duruyor ya.
Ya çok garip kokuyor. Ya bence şu an manzara çok yanlış. Arkadaşlar ben bunu bir saniye manzarayı değiştirip geliyoruz. Mesela manzarayı böyle.
Değiştirdiğim manzara bu oldu yani kısaca.
Ama böyle yiyemeyeceğimiz için evet olmadı. Kusura bakmayın. Geri geldik. Geri geldik.
Ayarlayamadı arka planı. Hiç iyi olmadı.
Ah, bu geçen geçen seven eleven'dan alıp içtiğimiz üzümlü şeyin dondurma versiyonu.
Bu çok manasız bir şey.
Aynısı. Dondurmuşlar onu. Buraya koymuşlar yani.
Karya üzüm aromasına bayılıyor. Ben normalde nefret ederdim.
Mükemmel. Alışıyor.
Böyle meyvenin Mentos'un içinden çıkar ya, hiç sevmezdim. Ayırırdım ama burada alıştım gerçekten.
Az önce güvertede oturuyorduk. Yemek yiyorduk. Bir tane şey, milletini söylemeyeceğim. E, buralı olduğunu düşündüğümüz bir adam beyefendi geldi. Dedi ki tişörtün çok güzel, fotoğrafını çekebilir miyim?
Tişörtünü göster. Çok iyi.
Japonya özel versiyon. Bershka'dan aldım, şaka. Ay. Ay. Bunun içinde ne var ya?
Mochi. Jel. Ne? Benimkinin içinde bir şey yok.
Öyle bir şey. Öyle biz böyleyiz yani.
Biraz garip. Şimdi gemi turuna çıkıyoruz. En heyecanlıyız.
Nereden gidelim?
Buradan çıkalım da arka kamerayı çevir.
Aa, oturduğumuz yeri gösterelim bence.
Hı hı.
Orası çok güzeldi.
Arka kamerayı çevir.
Tamam. Burada böyle bir ortak alan var.
İnsanları çok çekmemeye çalışıyorum. O yüzden önüne atladım. <laughs> Sen kimse yokmuş zaten.
Burada vending machine var. Orada bele- bedava su var.
Burada da konuşabiliriz. Şu an kimse yok.
Evet, olur.
Busan'dan bir cruise gemisine bindik. Kore'den. Ve şu an Osaka'ya gidiyoruz. Yaklaşık on dokuz saat sürecek. Ee, yataklı konaklamalı bir seçenek bizim seçtiğimiz. Aslında herkesinki öyle yani ama ücretsiz olan beş kişinin aynı odada kaldığı. Ee, diğer böyle premium seçenekler de var. Onlar ekstra ücret teşkil ediyor.
Evet. Evet. Ya alırken karşıma çıktı hani ister misiniz odanızı yükseltmek falan diye.
<laughs> Yaklaşık.
Ama minimum gördüğüm fiyat yüz dolardı ve galiba kişi başı fiyattı bu. O yüzden dedim ki hayır.
Neyse. Bizim kaldığımız ücretsiz olan versiyonda odalar beş kişilik ve yer yatağı var. Yani böyle Japonların klasik odası gibi bir şey. Ben de gelince fark <laughs> ettim böyle bir şey olduğunu. Yani böyle yer yatağı bırak, minder işte minder sermişler, üstüne yastık falan koyuyorsun. Ben biraz gergindim başta geldiğimizde. Çünkü ilk defa böyle karışık insanlarla aynı yerde kalacağım. Bir de yer yatağı ve tek bir oda falan. Böyle biraz gericiydi benim için. O yüzden dua ettim hani iyi insanlar olsun. Odaya bir girdik. Oda çok küçük bu arada. Asla beş kişinin kalacağı bir şey değil yani. Eğer tanıdığım beş kişi değilse bence. Tanımadığım beş kişiyle zor.
Zor. Bence de.
Neyse ki biz odada üç kişiyiz arkadaşlar. Üç kişi olmamız gayet iyi.
Ve diğer kız da dünyanın tatlı kızlarından biri olabilir. Yani
Oda arkadaşımız çok iyi.
İsviçreli bir doktormuş ve altı ay dondurup işini dünya turuna çıkmış gibi bir şey.
O da bizim ne kadar işte yolculuğumuz falan dedi. on gün olduğunu duyunca böyle bir şaşırdı. Hani az geldi sanırım ona.
Ondan sonra
Böyle almak istemezdim de eriyor.
<laughs> bu arada deniz tutuyorsa mutlaka bence onunla ilgili bir ilaç getirin. Çünkü mesela o kızı tuttu deniz ve şu an uyuyor. Evet, biraz yorucu.
Neyse ki doktormuş. Kendi kendini tedavi ediyor.
<laughs>
Ayrıca bize Fransızca biliyor musunuz diye sordu çünkü
Bu raddeye ne zaman geleceksin sen ya? O raddeye gel artık. Çok eğlenceli olacak.
Karya Belçika'da yaşadığını söyledi. O da Fransızca bilip bilmediğimizi sordu. Ve ismi Selim bu arada. Aksandan falan da hani Fransızca azıcık anlaşılıyor. Ben dedim ki ben biraz biliyorum falan. Sonra biraz konuştuk ve Fransızca iltifat etti. Çok tatlıydı.
<laughs> Çok mutlu.
<laughs> Bir şey dedi, etkilendim falan dedi. Ben de şaşırdım. Ben bayağıdır konuşmuyorum falan. Ne konuştuğumuzu anlamışsındır ama orada.
Anladım canım.
Biraz seni öveyim kızı. O da anlıyor. <laughs>
Cruise'un geri kalanına anlatacak olursak. Farklı odalar da var ama işte yapacağınız şeyler de var aslında burada. İşte birazdan göstereceğiz zaten. Ee,
Aslında çok küçük. Biz de tam çözemedik. Şu ana kadar girdiğimiz tek yer sauna. O da sauna gibi değil de iki tane havuz var ve insanlar çıplak giriyor.
çıplak.
<laughs> Ya pek benlik değil. Duş falan da her şey çıplak alıyorlar algıladığım kadarıyla. Ben bugün burada duş almamayı tercih ettim.
Ben, ben aldım, saçlarım çok kirliydi çünkü.
Karya aldım. Bilmiyorum, duş yine okey yani bir nebze çıplak olman tek başına olduğu için sıkıntı değil de insanlar çıplak bir şekilde şöyle ayna havuzun içinde yüzüyor. Bana biraz garip geldi. Ama burada normal sanırım.
Ben bakmadan duramam galiba. Böyle hep yere baktım ama böyle bir hani alışık olduğumuz bir kültür değil ya.
Hayır. Yani bakmaktan da ziyade biraz garip yani. Evet. Hiç alışık değiliz. O yüzden bize garip geldi.
Hı hı.
Bir de bilmiyorum. Hijyenik de <laughs> gelmedi pek. Ama yargılamıyoruz. Olabilir.
Öyle.
Ya bu arada gemiye girdik. İlk saunayı gördük. Bir bakalım neymiş dedik. Bir baktık içeride çıplak kadınlar var. Ne ara girdiniz oraya? Abla bilmiyorum yani. <laughs> Hayır daha limandan ayrılmadık yani.
Ayrılmadık.
Gemide ne var diye bakıyoruz. Kadın havuza girmiş.
Evet. Biraz evet.
İnanılmaz gerçekten.
Hızlılar. Güzel.
Çok güzel. Öyle.
Neyse biz gemiyi gezdirelim size azıcık. Şimdi tek Wi-Fi olan kafeye çıkıyoruz. Böyle bir kafe. Çok çıkmayayım da. Ya da şuradan dışarı çıkalım gel. Böyle bir kafe.
Buraya gelmek yasak değil mi?
Evet. Bir şey almayacağız ya. Burada fiyatları gösteremiyorum çünkü şimdi bir şey almadan çekersek bir şey derler diye.
Hey, çok ses yok, belki çıkabilir sesimiz. Bir de aşağı düşmek çok kolay.
Ya içecek alıp
Çok korkunç yani bu durum.
içecek alıp otursak mı ya? Gün batımı falan.
Neyse dondurma yedik. Daha sonra mı? Şu an mı?
İçecek alıp otursak mı acaba?
Olur. Bu ikinci çekişimizi ilkinde kabul etmemiştim ben.
Baya güzel çünkü gün batıyor, çok belli olmuyor da.
Evet, hatta biz çok güzel bir yer keşfettik. Sonra götürdük ama bizden sonra birileri daha keşfetmiş. O yüzden şu an dondurma.
Bence gidip bir bakalım çünkü sen yemeğe gitti.
Hiçbir yere çıkmadığını biliyor ama şu an oraya doğru gidiyor.
Çünkü öğrendiler. Hemen buraya gelelim. Götürsünler bizi.
Kanki bunu bilmiyor musun? Alt mevkilerdekileri son alırlar. Titanic izlemedin mi sen ya?
İyi de tamam da ben benim alt mı üst mü olduğumu nereden bilecek?
Oda numaran, biletin, pasaportun.
Nereden bilecek o? Bu, gemi batsa buna mı bakacak yani şimdi?
E bakıyorlar ya.
Hiç sanmam.
E, Titanic'te bakmışlar.
Ben binerim kendimi sürerim, ben kimseye muhtaç değilim. Şaka.
Şaka.
Önce
Ece'nin klasik pozu ya. Tuvaletler temiz bayağı bu arada.
Çok alçak. Anlamadığım bir şekilde. Yani benim şurama geliyor. Garip. Sen terlik çekme sevdan.
Tuvaletleri de gösterecekmişiz. Öyle.
Yani böyle. Böyle temiz genel olarak. Kore'de tüm tuvaletler temiz.
Temiz temiz.
Şimdi odamıza gidiyoruz. Eğer oda arkadaşımız yoksa size oda turu yaptıracağız. Çok kolay olacak. Burası mıydı?
Evet.
Oha. Daha boş yapabiliyormuşuz. Evet, odada lavabo var. Onu göster.
O da böyle bir oda.
Ha, bu arada genel anlamda terlikleri her yerde böyle kapıda çıkartıyorsunuz ya da ayakkabıları. <laughs> Bizim cebimde. Şey şey. <laughs> Lavabo.
Lavabo. Odanın sıcaklığı bayağı iyi.
Aynen. Oda iyi. Biraz
Ama beş kişinin sığacağı bir alan yok yani bence.
yok ya, değil arkadaşlar. Biz kız arkadaş Selin, Selin diyebiliriz artık, adını biliyoruz. Selin'le biraz korktuk başkası gelecek mi diye ama. Hani mesela şey, bir kişi şuraya belki gelir, bir kişi şöyle gelir ama mantıklı değil yani çünkü tanımadığım insanlar. Öyle. Gün batımını kaçırdık yemek yerken. Ama olsun, sıkıntı yok. Böyle de güzel.
Dokuzuncu saatteyiz. Günaydın. Biz galiba Osaka'ya gelmek üzereyiz bir yarım saate falan. Ondan sonra toplandık ve şimdi dedik ki güverteye çıkalım, biraz dışarıda duralım. Öyle.